Gel Can, seni şöyle bir alalım.
Eyvallah. Tabii.
Can ne oldu? Yalan oldu ne? Bana bakmadın, hani bakıyordun bana kızıma.
Ee, istediğiniz zaman bakarım Demet Hanım. Ne demek, memnuniyetle. Bu arada e, oğlunuz için bunu getirdim.
Ay teşekkür ederim.
Aa, teşekkür
Kızınız için de.
Konuşan kedi
ederim.
Benim çocuk kitabım.
Matu.
Bunlar da ödül aldığım özellikle kişisel gelişim kitaplarım.
Düşle inan, yaşa.
Onları da vermek istedim.
Teşekkür ediyoruz Can.
Çok teşekkür ederim.
Can, yirmi bir Aralık önemli bir gün galiba.
Evet, çok önemli ama onun öncesinde özellikle e, tabii bunların hepsi astroloji yorumu. E, tutulma oldu dün. Özellikle ilk başta ondan başlamak istiyorum. Çok önemli yani bütün önümüzdeki süreci, herkesin hayatında yaşadığı bir sürü kısır döngüyü bitirecek. Uzun zamandır ilişki hayatında sıkıntı <laughs> yaşayanlar da ilişkiyle ilgili açılım, iş hayatında problem yaşayanlar da işle ilgili açılımlar yaşayacaklar. Ee, hepsini anlatacağım.
Ve burç burç da hepsini anlatacağız. Peki Can'dan hepsini dinleyeceğiz az sonra ama önce Can'ın yaptığı tahminler ve buyurun izleyelim V T'mizi, ondan sonra buradayız.
Bakalım neleri bilmiş.
Ne diyorsa çıkıyor. Doğru tahminleri ve öngörüleri herkesi şaşırtıyor.
iki bin yirminin başında da bu sene özellikle Çin'den çok büyük bir patlama olacağını ve bütün dünyayı çok ciddi anlamda etkileyeceğini.
Türkiye'nin Nostradamus'u, ünlü astrolog Canay Doğmuş, pandemiyle ilgili tespitleri, korona aşısıyla öngörüleri ve uzaylılarla ilgili kehanetleri sizi de şok edecek. Ünlü astrolog yazar Canay Doğmuş ne dediyse çıkıyor. Bu özelliğiyle modern çağın Nostradamus'u olarak anılıyor. Türkiye'den Amerika'ya, Avrupa ülkelerinden Azerbaycan'a kadar geniş bir takipçi kitlesi var. Covid on dokuz pandemi süreci, salgının ne zaman biteceği, ne zaman normalleşme sürecine geçileceği Canay Doğmuş'un doğru öngörüleri arasında.
İki tane yıldız var. Ee, her seferinde bu yıldızlara geldikleri zaman, nadir olarak geliyorlar tabii. Dünyada e, pandemi olmuş ya da çok ciddi bir virüs çıkmış. E, mesela kara veba, dünyanın üçte ikisinin vefat etmesine neden olan, e, İspanyol gribi, e, AIDS, bütün bunların hepsi özellikle e, o dönemlerde özellikle çıkmışlar.
Canay Doğmuş korona aşısının ne zaman bulunacağı konusunda da önceden doğru tahminde bulundu. Gerçekleşen kehanetleri bununla sınırlı değil. Manisa depremi, Bingöl ve Bodrum depremlerini önceden tahmin etti.
Bütün bu dönemi ve bu döneme kadar olan bütün süreci, Türkiye'nin de bütün işte ekonomik olsun, çeşitli yaşadığı bütün süreçler, doğal afetler, tarih tarih vesaire hepsini daha önceden söylemiştim.
Azerbaycan'ın topraklarını genişleteceğini doğru bilen Canay Doğmuş, Türkiye'nin önümüzdeki yıllarda süper güç olacağı öngörüsünde bulundu.
Ve şimdi Türkiye'nin Nostradamus'u Canay Doğmuş'un en ilginç önerisinde sıra. Canay Doğmuş'un uzaylılarla ilgili yaptığı sosyal medya yorumu herkesi şok etti. Modern çağın Nostradamus'u Canay Doğmuş, bütün galaksiyi yayacağımız çok yoğun olumsuz enerji ya da dünyayı yok etme potansiyelimize karşı uzaylıların dünyanın etrafında belki de gezegenlerden gelen frekans etkilerini yumuşattıklarını iddia etti. Ünlü astrolog uzaylılarla ilgili gerçeklerin Kasım-Aralık aylarında dünya kamuoyuyla paylaşacağını söylemişti. Derken İsrail'den gelen bir açıklama tüm dünyayı şok etti. İsrail eski uzay güvenlik şefi yaptığı açıklamada uzaylılardan oluşan bir galaktik federasyonun uzun süredir Amerika ve İsrail'le bağlantıda olduğunu ve dünyada nükleer bir savaşın yaşanmaması için anlaşma yaptığını iddia ediyordu. Pentagon'da daha önce uzaylılarla ilgili görüntülerini, yani U F O'larla ve savaş uçakları arasında yaşanan it dalaşını yayınlamıştı.
That's not our L N S though, is it? It's not. That is the L N S, dude. Well, if there's like... Look at that thing! It's rotating.
Son dönemde ayrıca Amerika'nın Utah kentinde gizemli bir monolit bulundu. Sonrasında bu monolit yine gizemli bir şekilde kayboldu. Bu monolitin benzeri bu kez Romanya'da görüldü. Amerika'da kayboldu. Bu kez Romanya'da görüldü. Tüm bunlar olmadan aylar önce ünlü astrolog Canay Doğmuş, sosyal medyadan uzaylılarla ilgili somut delillerin tam da bu dönemde ortaya çıkacağını söylemişti. Türkiye'nin Nostradamus'u Canay Doğmuş, merak edilen tüm bu konularla ilgili ses getirecek açıklamaları hemen şimdi canlı yayında yapacak.
Ay Can, onlar ne öyle? Onu hemen söylesene. Ne o öyle o?
Ya şimdi şimdi özellikle tabii ki de şöyledir böyledir hani bir cisim ama zaten astrolojik olarak e, uzaylıların yani bütün sonsuzluğun dünyanın iyiliğinin iyiliğini istediği, dünyada herhangi bir kötü bir şey olmaması, insanlığın dünyayı yok etmesini istemediklerini zaten astrolojik olarak görüyoruz pek çok şeyde.
Uzaylıların şeyi.
Ben e, özellikle çok daha öncesinden de bu dönem uzaylılarla ilgili pek çok bilgilerin ortaya çıkacağını, uzaylılara dair cisimlerin ve bazı şeylerin de görüneceğini söylemiştim. Ve sonuç olarak da zaten tam bu tarihleri söylemiştim, Kasım, Aralık aylarını. Ve e, bu tarihlerde de ortaya çıktı. Onları bazı astrolojik verilere göre özellikle söylüyoruz. Şöyle, tarih kendini tekerrür eder. Yani bunu hep söylüyorum. Daha önce dünyada ne zaman mesela Roswell olayı var gibi o zamanki astrolojik açılar neyse bu zamanda o tarz astrolojik açılar olduğu için aynı şeyi tekrar ediyor aslında.
Aynı mı? Eyvah eyvah.
Neyse onu sonra girelim ya. Kafamıza iyice şey olmasın yani.
Ama yani şöyle, tamamen bizim iyiliğimizi istiyorlar aslında.
Pandemi mandemi derken.
Yani hani kötü bir şey yok. Ee, hani uzaylılar gelecek de kötü bir şey yapacak diye ben bir şeye inanmıyorum. Ee, dünyada tam tersine hani e, nükleer bir patlama ya da birbirimize gerçekten zarar vermeyelim, hani kötü bir noktaya gitmesini istiyorlar. Çünkü sonuç olarak öyle bir şey bütün uzayı etkiler, bütün galaksiyi etkiler.
Peki. Neyle başlayalım Can?
Ee, özellikle tutulmayla başlayalım çünkü dün olan tutulma inanılmaz şekilde çok önemli. Ee, otuz Kasım ve on dört Aralık tutulmaları ikisi bir bütün. Ee, zaten öncesinde Türkiye'de olan çok tatsız işte doğal afetler, olaylar da tabii bunların hepsi astrolojik yorum. Ee, ve e, olan olaylar da tamamen bu tutulmalarla özellikle bağlıydı. Şimdi bu tutulmalarla birlikte zaten dikkat ederseniz e, seyredenler de bu önümüzdeki günlerde görecekler. Birden mesela ilişki hayatıyla ilgili bir tıkanıklık varken bir açılma, iş hayatıyla ilgili bir şeylerin harekete geçmesi ya da hangi alanda uzun zamandır bir sıkışma hissediyorsa onunla ilgili bir açılım olduğunu görecekler.
Ha bu iyiye yorumlamamız gereken bir
Bunları da burç burç anlatacağız.
Güzel bir döneme
tutulma mı bu?
Efendim?
giriyoruz o zaman anladığım kadarıyla.
Evet, yani tabii şimdi şöyle, astroloji şöyle bir şey. Yani e, gezegenler, açılar yer değiştirdiği zaman, tamam mı? Bir bölgeyi, yani hayatındaki bir alanı rahatlatıyor, orada pozitif bir etki yaratıyor ama olumsuz bir gezegenin açısı da farklı bir evde geçtiği zaman onunla ilgili sorun yaşamaya başlıyoruz. Yani bu hiç, yani şöyle bir şey var. Dünyadaki en üstün insan bile dünyaya geldiği zaman mutlaka bazı sorunları, sıkıntıları, bazı şeyleri vardır. Ama önemli olan bizim onlara nasıl baktığımız, nasıl yönettiğimiz ve bu sırada nasıl bir farkındalıkla ilerlediğimiz. Tabii bütün bu sürecin içinde bir sürü insan bana soruyor, Can ne yapalım diye. Diyorum ki maksimum düzeyde iyilik yapın. Neden? İyilik yaptıkça hem vicdanınız rahatlıyor, hem enerjiniz rahatlıyor, hem aynı zamanda hayatınıza daha fazla pozitif enerji çekiyorsunuz ve pozitif enerji yayıyorsunuz. O yüzden iyilik yapmak, yani fiziksel eylem, tabii ki de hani herkes kendi inançlarına yönelik her şeyi yapabilir ama eylem olarak da iyilik yapıp pozitife yönelmek çok pozitif bir etki yaratıyor astrolojiye göre. Zaten ben çok uzun konuştum bu arada, hani
Yok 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 dinliyoruz.
Güzel gibi.
şey e, <laughs> zaten özellikle e, astroloji haritalarında e, mesela diyelim Satürn çok kötü etkiliyor. Ben mesela gördüğüm zaman diyorum ki bak mutlaka düzenli olarak iyilik yapmalısın. Bildiğin şeyleri öğretmelisin, e, yaşlılara mesela bir Satürn'den dolayı mesela bir açı var. Yaşlılara, kör, sakat, engelli, hayvanlara ve insanlara yardım etmelisin. İşte Merkür'den dolayı bir şey var. E, öğrencilere yardım etmelisin, çocuk okutmalısın. İşte Venüs'ten dolayı var, kız çocuğu okutmalısın, yardıma muhtaç kadınlara yardım etmelisin.
Hmm.
Yani astrolojik olarak ya da hayatımızdaki pek çok sorun aslında e, bizim onlara yönelik pozitif eylemler yapmamızla değişiyor. Bu çok önemli bir şey.
Evet, pozitif ne kadar? Zaten Peygamber Efendimizin hadisi var.
Tabii.
Ee, sadaka belayı ve kazayı def eder diye şey var zaten. Peygamber Efendimiz de söylüyor bunu. Yani mutlaka iyilik yapmamız gerekiyor. Doğru söylüyorsun.
Tabii iyilik yap denize at demişler yani.
Kesinlikle. Sadece orada ufacık bir şey söyleyeceğim. Bazı insanlar mesela belli dönemlerde sadece bu tarz şeyleri yapıp bırakıyorlar. E, ritmik, ritmik bir şekilde yapmak
Devamlı yapmak lazım.
Aşkım o kadar çok şey oluyorsun ki yani yapıyorsun yapıyorsun iyilik, karşında ya nankörlük görüyorsun.
lazım.
Bazen ben artık yapmayı bıraktım. D M'lerimi kapattım mesela sosyal medyada. Yani suistimal edildiğinde oluyor, insan soğuyor. Şimdi çok genel konuşuyorsun. İlk önce şu şeyi söyle. Hangi gün evlenilir? Hangi gün uğursuz gün?
Tabii var, var ama şu söylediğiniz çok önemli bir konu.
Var mı öyle bir şey? Yani evliliğin günü var mı?
Onunla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şimdi bir sürü insan bana söylüyor. Diyor ki Can iyilik yapıyorum, kötülük görüyorum. Şimdi bu noktada şöyle bir şey var. Hiç tanımadığınız, akrabanız, tanıdığınız herhangi bir şey olmayan, belki daha sonra hiç görmeyeceksiniz. İnsana iyilik yapacaksın ve bırakacaksın. Yani onu özellikle hani yapacaksın, bırakacaksın. Hani sonrasında bir şey gelirse sen onu yaptın, bıraktın.
Aşkım akülü, akülü araba istedi çocuk sakat. Eyvallah tamam akülü arabaları. Sonra dedim ki hani ben söyleyeyim hani açıp falan. Aa çocuk dedi ki aküye gerek yok ya abla, sen bana dedi altmış yetmiş milyar liralık bir araba al dedi. O da benim işimi görür dedi.
Normal araba değil mi?
Normal araba istiyor. Ben böyle kaldım. Ben sana akülü dedim arabanın parasını göndereyim, sen dedim üstünü tamamlarsın.
Yani tabii öyle insanlar var ama yani e, istisnalar kaideyi bozmaz.
Kalbimizi bozmayalım diyorsun. Anladım. Peki.
Asla vazgeçmeyin. Yani hiçbir zaman iyilik yapmaktan karşınızdaki çok kötü insanlar da görseniz ki dünyada var. Çok kötü insanlar var sonuç olarak.
Onlar niye kötü oluyorlar?
Denge kanunu. Yani dualite, sonuç olarak ikileme içindeyiz. Kadın, erkek, bir sürü her şeyin karşıtı var. Güzel, çirkin. Dünyada iyiler varsa kötüler de olacak. Bu bir denge kanunu.
Yapacak bir şey yok.
İnsanların evrimleşmesi, gelişmesi, ilerlemesi için e, hepsi aslında astrolojik olarak da öyle. O yüzden iyi olacak. Şimdi e, taş ve gün konusu.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Ben çok uzun yıllardır özellikle sosyal medyamda bununla ilgili yaptığım açıklamalarda inanılmaz geri dönüş e, alıyorum. Devam sosyal medyamda böyle bilgiler veriyorum. Şimdi mesela Satürn. Şimdi burada ana konu, konu Satürn. Bütün gezegenlerin içinde e, özellikle Satürn en zorlayıcı, en e, yavaşlamasına neden olan e, ama aynı zamanda aslında dünyada adaleti ve düzeni sağlayan gezegen. Satürn günleri, Satürn taşları ve Satürn'le ilgili etkileri harita, hayatımızda mümkün olduğu kadar düşünme, düşürmeli. Onlarla ilgili dönemde daha dikkat etmeliyiz. Örnek olarak şöyle bir şey var. Cumartesi günü Satürn günüdür. O yüzden aslında mesela bütün her cumartesi, her cumartesi günü Satürn günüdür.
Bu genel değil mi? Her cumartesi. Evet.
Yani pazartesi Ay, e, Salı Mars, e, işte çarşamba Merkür, Perşembe Jüpiter, e, Cuma Venüs. Mesela Perşembe ve Cuma günü çok iyidir o yüzden.
Ee, inanılmaz şekilde. Pazar güneş gündür. Aslında mesela iş hayatının e, iş hayatıyla ilgili eylemlere geçmek için pazar en iyi gündür gerçekte. Hani çünkü güneş günü olduğu için, ama pazar günü herkes mesela normalde istirahat içinde <laughs> tabii ki de.
Herkes, kimse yok.
Ama cumartesi günü Satürn günüdür. Cumartesi günü yapılması gereken şey temizlik. Çünkü Satürn temizlik sever. Öğretmenlik, iyilik e, ve ta, iyilik yani özellikle iyilik e, ve yardıma muhtaçlara yardım etmek ve düzen sağlamak. Cumartesi günü başlatılan şeyler, evlilik, herhangi bir, hep bir yavaşlık, bir aksaklık, bir uğraş, bir problem yaratır. O yüzden ben hep diyorum, mesela evlenecekseniz Perşembe, Cuma'yı özellikle tercih edin. Yani Jüpiter ve Venüs günü, pazar günü de olur ya da diğer günler de olur ama cumartesi günü e, mümkün olduğu kadar olmasın diyorum.
Perşembe günü.
Çünkü Satürn günü gerçekten de cumartesi günü yapılan pek çok şeyde insanlarla sorduğum zaman tabii istisnalar kaideyi bozmaz. Çok iyi bir astrolojik açıdadır ya herhangi bir şeydedir. Cumartesi günü yapmamak lazım.
Yani evlenecekseniz Perşembe ve Cuma günü tercih edin diyorsun.
Bu Perşembe, Cuma çok iyi. Olmazsa pazar günü, güneş günü, hiç olmadı pazartesi alıp çarşamba, ama en iyisi skala olarak alırsak Perşembe, Cuma, pazar.
Şey, yeni işe başlayacağız.
O da Perşembe, Cuma e, en iyisi, sonra pazar.
Perşembe yapayım bari ben çekimi.
Yani e, cumartesi günü özellikle yapmamak lazım. Aslında şöyle bir şey, yani çok önemli. Aslında bunu herkes çok basit bir şekilde yapabilir. E, astrolojik haritayı açtığın zaman internette herhangi bir harita, o gün, o günün haritasında Satürn'le Ay yan yanaysa veya karşı burçlardaysa, zıt burç veya aynı burçtaysa o gün kesinlikle bir şey başlatmamak lazım. Sadasati. Ya Sadasati çok önemli bir şey. Mesela Çin'in şu an aslında koronavirüsü ve bütün bu süreçle ilgili olayları yaşamasının nedeni Çin'in astroloji haritasında Satürn'ün olması. Ben mesela bu seneye girerken bazı astrologlar Çin çok iyi olacak, şöyle olacak, böyle olacak mesela dediği zaman çok şaşırdım. <laughs> Çünkü tam tersi haritasında, haritasında Satürn ayının üstünde, yani çok basit bir kural.
Haritada görünüyor.